Hatay'da 4 yaşındaki torunu kollarında vefat eden ve kendisi enkazdan 4. saatte kurtarılan Miyase Kayar, asrın felaketinin üzerinden aylar geçse de acısını dindiremiyor. Asrın felaketini Antakya ilçesi Armutlu mahallesinde yakalanan Kayar ailesinin yaşadığı apartmanda deprem esnasında çöktü. Binanın çökmesiyle 65 yaşındaki Miyase Kayar, kendisiyle aynı ismi taşıyan 4 yaşındaki torunu Miyase ile birlikte enkazda kaldı. Torununu bağrına basarak korumaya çalışan yaşlı kadının çabaları başarısız kaldı. Enkazdan 4. saatte kurtarılan yaşlı kadın hayata tutunurken kendisiyle aynı ismi taşıyan torunu vefat etti. Aynı enkazda hamile gelini de vefat eden yaşlı kadının acısı depremin üzerinden aylar geçse de dinmiyor.
Komşudadık, geldik saat 3'te yatağa yattım. Oğlan yukarıdan bir ses geldi. Oğlan ana çocuğu almaya al çık dedi. Daha çocuğu kucaklamamdan daha bir adım atmayaktım. Güm petrene bir ses. Arkamdan tuvar, önce şey dolap üstüme, tuvar üzerime. Düşünce çocuk kucağımda böyle mahsur kaldık. Çocuğu sonra anne nene dedi. Nene dedikten geri sattı. Gerisini hatırlamıyorum. Oğlan işte geldi. Amca suyu ver dedi. Ondan sonra komşu dedi yaşıyor. Sonra dedi es soluk. İşte ondan sonra yatağa kestiler. Neyse kurban olduğum o delikten çıktığımı bilmiyorum işte. Küçücük bir delikten çıktım Allah'a şükür. İlk anda yaşıyordu. Sonra işte şey yaptıktan kere çıkardıktan kere yaşaması gitti. Torunum kollarımda öldü. 4 yaşında. Miyese. Oğlum benim adımı koyuktu işte, seviniyorduk. Gelinim de işte kurtardıktan kere işte gelinimizi de kurtarmaya başladık. Yaptık. Kurtaramadık. O da hamileydi 5 aylık. Kayıp karnındakinden bile işte 3 tane oluyorlar.